Bebek ve çocuklarınız için şampuan seçerken ürün içeriğini kontrol etmemiz çok önemli. Bebeklerimizin cildi çok hassas. Dolayısıyla ciltlerine zarar verebilecek sentetik içeriklerin mümkün olduğunca bebek şampuanlarının içerisinde olmamasını tercih ederiz. INCIA bebek köpük şampuanı ve çocuk jel şampuanı %100 doğal içeriğiyle rahatlıkla tavsiye edebileceğimiz iki ürün. İçeriğinde keklik üzümü ekstresi, kaprolil glisin, galaktoarabinan ve lavanta yağı bulunuyor. Paraben, silikon ve SLS gibi sıkça duyulan sentetiklerin haricinde EDTA ve PEG gibi sentetikleri de içermiyor. Bebek köpük şampuanı içeriğindeki %100 doğal keklik üzümü ekstresi ile sebumu düzenleyerek bebeklerde konak oluşumunu azaltmaya yardımcı oluyor. Lipoamino asit ile konak döküntülerinden arındırıyor. Çocuk şampuanı ise jel formu ile çocukların daha kolay kullanımına uygun olarak geliştirilmiştir. Ilımlı yüzey aktif kompleks sayesinde çocukların hassas ciltlerine ve gözlerine zarar vermeden onlara nazik ve mükemmel bir temizlik sağlıyor.